Kıymetli hemşehrilerim, bugün Aksu Televizyonu'nun kuruluşunun 18. yıl dönümünde sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyorum.
Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi ve şehrin en köklü medya kuruluşlarından Aksu TV, yayın hayatındaki 18. yılını ve yeni yayın dönemini büyük bir gururla kutluyor.
Birçoğunuzun bildiği gibi Aksu Televizyonu bundan 18 yıl önce bir hayal olarak doğdu.
Aksu TV Yönetim Kurulu Başkanı Doçent Doktor Adnan Yener, kanalın ulaştığı başarıyı değerlendirirken kuruluşun sadece bir ticari girişim değil, aynı zamanda bir hayalin gerçeğe dönüşmesi olduğunu vurguladı.
Bu toprakların sesi, bu şehrin vicdanı, bu milletin aynası olma hayaliyle. Biz Yener ailesi olarak her zaman inandık ki Kahramanmaraş sadece bir şehir değildir. Kahramanmaraş tarihiyle, kültürüyle, insanının vefasıyla bir medeniyetin kalbidir.
Başkan Yener, Aksu TV'nin zorlu süreçlerden geçerek bugünlere geldiğini belirterek şu çarpıcı ifadeleri kullandı.
Kıymetli hemşehrilerim, bildiğiniz gibi 18 yıldır bu ekranlardan doğru ve dürüst, milli ve manevi değerlere bağlı bir yayın anlayışıyla sizlere ve dünyaya sesleniyoruz. 18 yıllık geçmişimizde birçok zorluklar gördük. Acıları paylaştık, sevinçleri büyüttük ama her zaman dimdik ayakta kaldık. Çünkü bu televizyonun arkasında Kahramanmaraşlı'nın sevgisini ve desteğini her zaman yüreğinde hisseden güçlü bir aile, güçlü bir şehir vardı.
Yener, yeni yayın döneminde de Aksu TV'nin ilkeli, tarafsız ve şehri merkezine alan yayıncılık anlayışından ödün vermeyeceğinin altını çizdi.
Bugün 18 yaşına giren Aksu Televizyonu artık genç bir yetişkin gibi geleceğe emin adımlarla yürüyen, dijital dünyada da varlığını güçlendiren bir medya markası haline gelmiştir. Bu vesileyle bugüne kadar emeği geçen tüm ekip arkadaşlarımıza ve bizleri her daim maddi ve manevi olarak destekleyen siz değerli hemşehrilerime gönülden teşekkür ediyorum. Yener ailesi olarak biz Aksu Televizyonu'nu sadece bir yayın organı değil, bu şehrin ortak sesi ve ortak vicdanı olarak görüyoruz.
Kahramanmaraş'ın haber, kültür ve tanıtımında kilit rol oynayan Aksu TV, 18 yıllık tecrübesiyle şehrin en büyük medya gücü olmayı sürdürüyor.
İnşallah daha nice 18 yıllarda hep birlikte Aksu Televizyonumuzla Kahramanmaraş'ın kalbinden dünyaya seslenmeye devam edeceğiz. Saygı ve muhabbetimle.
Şehrin ekranı, şehrin ruhu 18 yaşında.